Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 22 Eylül 2021 günlerden çarşamba. Ben Gökhan Özbek, Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 Derece'nin 1113. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sürpriz bir yayın gerçekleştirelim dedik. Aslında ayağının tozuyla bize hayırlı olsun diye gelen Gökhan Biçici ile ayağının tozuyla yine hayırlı olsun diye gelen Kadir Atalay'ı hazır üçümüz bir aradayken bir yayın organize edelim dedik ki aynen durum biraz da öyle oldu.
Selam verdik, borçlu çıktık derler ya.
<laughs> Bir araştırma da aslında güzel bir sürpriz var değerli izleyiciler. Yarın son yaptığı kamuoyu araştırmasını açıklayacak. Biz dedik yarın bütün medyaya açıklayacaksın ama önce bir 23 dereceye ilk kopyalarını, ilk örneklerini paylaşalım dedik. Bunu da biraz değerlendirelim dedik. Kadir Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Bugün formatımız farklı olacak. Hem ben hem de Gökhan. Aslında iki Gökhan sana soru soracak. <laughs>
<laughs> Evet, yani bu fırsatı da her zaman bulamıyoruz gerçekten. Biz de hani sahada edindiğimiz gözlemleri, anket sonuçlarını değerlendirmek istiyoruz. Biz de teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Gökhan, ilk soruyu senden alalım ama ben aslında şu soruyla başlamak istiyorum. İlk sorusu yine sen sormanı isterim ama son anket ne? Önce izleyicilerimiz bunu merak ediyor. Anketçi birisini aldık mı? Son anketler ne diye soruyorlar. Bunu öğrenerek başlamak istiyoruz.
Yani aslında şöyle bir durum var. Son dönemde yapılan anketlerde pek fazla bir sonuca yönelik değişiklik yok. Ufak tefek değişiklikler oluyor. Ondan size örnek vereyim. Mesela son anketimizde, bu anketimiz yarın yayınlanacak. AK Parti'nin oyu %33 kararsızlar dağıtılınca, CHP'nin oyu %23 yaklaşık, evet, şeyleri, küsuratları vermiyorum.
Kararsızlar dağıtılınca.
Bunlar yarın çıkacak. HDP %10'un üzerinde, MHP 9.4, İYİ Parti %14'ü geçmiş, Saadet Partisi yine 1.1. Bu ay biraz sürpriz olarak benim gördüğüm Deva Partisi %4.4'e çıkmış ve diğer partilerde %3.2. Şimdi bu kararsız dağıtılınca elde ettiğimiz sonuçlar. Burada benim sürpriz olarak gördüğüm bir Deva Partisi. Çünkü biz Deva Partisi'ni daha kurulmadan önce anketlerimizde sormuştuk potansiyelini belirlemek amacıyla. Yani bu Ali Babacan Parti kurarsa oy verir misiniz gibi. Orada Deva'nın potansiyelinin %18'ler civarı olduğunu görmüştük ama %2'leri falan aşamıyordu uzun bir süre. Ancak şimdi gördüğümüz kadarıyla artık yükselişe geçmeye başladı. Ben zaten daha önce de söylüyordum bunu, yani Deva Partisi bu seçimde ne kadar düşük kalırsa kalsın bir sonraki seçimde muhtemelen hükümet ortağı olacaktır. Çünkü bir sonraki seçimde AK Parti kalmayacaktır. Yani çünkü AK Parti'nin şu an zaten yaptıkları işte o seçim sistemi üzerindeki değişiklikleri iktidarı devam ettirmek amacıyla yapıyorlar ama şu anki görüntüye göre hani bir mucize olmazsa seçim kazanmaları imkansız gibi görünüyor.
Peki DEVA'nın artışının kaynağı, oy kaynağı neresi? Hangi partiden alıyor?
AK Parti'den geliyor. AK Parti
Bu belirgin bir eğilim mi? Yani AK Parti dışında başka yerden alabiliyor mu yoksa büyük ölçüde AK Parti'den mi alıyor?
büyük ölçüde AK Parti, yani AK Parti'deki memnuniyetsizlerin oylarını alıyor, memnun olmayan seçmenlerin. Bu seçmenlerin aslında şöyle bir durum var. Yeteri kadar hem Deva Partisi hem de Gelecek Partisi asıl ana kitleye, kendilerinin hitap ettiği oy alacakları kitleye ulaşamıyorlar. Medya yoluyla bir karartma söz konusu olduğu için bu partiler şu an çok potansiyellerini zorlayamıyorlar.
Peki Ali Babacan'ın son dönem açıklamaları var ki bu sonuçlarla uyumlu gibi gözüküyor. Sizin verdiğiniz, paylaştığınız ilk sonuçlarla. Hani daha sanki AK Parti'den kopma eğiliminde olan ama iktidar değişirse ve muhalefet, bugünün muhalefet partileri iktidara geldiğinde bir tür devri sabık durumu ortaya çıkmasını veya hesap sorulmasını, işte kazanımlarının ortadan kalkmasından kaygılanan, bu nedenden ötürü AK Parti'de kalmaya devam eden ciddi sayıda seçmene galiba mesaj verme çabası var ve bu karşılık bulduğunu gösteriyor mu bu sonuçlar bize?
Kesinlikle gösteriyor. Zaten şöyle de bir durum var. Bir devri sabık, yani hükümetin değişmesinden sonra, muhalefete geçmesinden sonra işte bütün sanki davalar açılıp herkesin, işte bütün AK Partililerin başı belaya girecekmiş gibi bir algı oluşturuluyor. Bu da iktidar tarafından oluşturuluyor ki seçmenini bir arada tutabilsin, konsolide etsin. Ancak yani devlet dediğin kurum kendi kendine savaş açacak bir durumu yoktur. Bürokratın korkması gerekmiyor. Suç işlememiş insanların korkması gerekmiyor. Elbette ki hukuk vardır. Suç işleyen insanlar yargılanırlar. Ancak ben hani adaletsiz bir şey olacağını düşünmüyorum ki zaten şöyle bir şey var. Yani Mesut Yılmaz'da Tansu Çiller zamanından beri bir hesap sorulmama durumu var. Her ikisi de birbirini Yüce Divan'a gönderecekken son anda biliyorsunuz ki hala o dosya açılmadı mesela.
Hı hı. Peki Gelecek Partisi'nden hiç bahsetmiyoruz.
Yani Gelecek Partisi çok
Benim de en çok merak ettiğim konu aslında Gökhan'ın sorusunu devam edeceğim. Önceki anketimize baktığımızda %2.4, %2.5'lerde görülen parti Bugün skalanın içerisinde göremedik. O tablonun içerisinde göremiyoruz. Hoş, izleyicilerimiz o tabloyu merak ediyor ama diğer medya kuruluşlarına saygısızlık olmasın. Anket firmasının sonuçta kararı bu yönde. Ama Gelecek Partisi'ni biz göremedik ankette. Ne oldu?
Evet, çok enteresan. Gelecek Partisi sanki sahadaki gözlemimiz Gelecek Partisi artık tutmayacağı belli olmuş, artık büyümeyeceği belli olmuş da bu yüzden de oradaki seçmenler biraz daha tedirgin davranıyorlar. Bu yüzden de daha olası oylarını yükseltme potansiyeli olan partilere yöneliyorlar. Fakat ben Gelecek Partisi'nin tekrar yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü Gelecek Partisi'nde Ahmet Davutoğlu'nun fikirleriyle, hatta parti kurmaylarının fikirleriyle birebir seçmenler tarafından çok takdir edilen bir yanı var. Bugün itibariyle bu seçmenler de tıpkı AK Parti seçmeni gibi kararsıza düşmüşler. Fakat ben yine bu potansiyeli değerlendireceklerini düşünüyorum. Ama bir yandan da hep söylüyorum, medya baskısı bu partilerin büyümesini engelliyor.
Medya baskısı bir faktör. Peki İYİ Parti ile ilgili 14 bandından bahsediliyor tekrar.
Yani
Sanki orada bir yükseldi, yükseldi yaz dönemi boyunca son aylarda ama bir zirve noktasını yakaladı mı yani? Bunun üstüne pek çıkamıyor gibi.
zirve
Daha doğrusu İM'i, yani %10'larda olan bir parti. Son birkaç anketteki, özellikle sadece sizin ankette değil, başka firmaların anketlerine baktığımızda 11, 12, 13, 14, yani her ay %1 katarak ilerleyen bir parti vardı. O ivmesini kaybetti ama hala zirvede, ya da ben böyle gözlemliyorum.
çok doğru gözlemliyorsunuz bana göre, çünkü İYİ Parti'deki bu yükseliş Meral Akşener'in birebir çalışmasıyla oluyor. Teşkilatlar tarafından da eğer çalışma olursa İYİ Parti çok daha yükselebilir, ancak gördüğüm kadarıyla sahada da gördüğüm bu teşkilatlar zayıf. Bu Meral Akşener'in şahsi başarısıdır. Teşkilatlarını güçlendirmesi, daha fazla çalıştırması gerekiyor.
Ben bir soru sormak istiyorum. AK Parti bütün anketlerde geriliyor. Sizin anketlerde de geriliyor zaten. Hatta manşetimizde AK Parti kendi ayağına sıkıyor mu?
Evet.
Keza sizin bu konuda bir tespitiniz vardı. Bunun nedeni soracağım. Yani bu manşeti atarken sonuçta siz de fikir birliği içerisinde olmuştuk. Direnç noktası ne? AK Parti kaça kadar düşebilir?
Yani tahminime göre 25'ler civarından daha aşağı düşmez. Ki bu ham oydan bahsediyorum. Zaten yaptığımız anketlerde işte 26-27 alt bandından işte yaklaşık 29-30 arasında değişiklik gösteriyor.
Kararsızlar dağıtılmadan önce.
Kararsızlar dağıtılmadan önce. Şimdi AK Parti'nin kaybettiği yer aslında şu, uzun zamandır uyguladığı kutuplaşma politikası. Kutuplaşma politikasıyla karşı taraftaki seçmeni düşman ilan edip ya da siyasi partiyi ve onun seçmenlerini işte biz iyileriz onlar kötüler gibi bir sınıfsal ayrım oluşturması. Ancak AK Parti bunu yaptığı zaman zaten %52 olan oyu asla seçmen kaybetmeden seçimlere gitmesi lazım. Çünkü seçmen kaybetmemesi neden lazım? Yeni seçmen alamıyor. Karşı kutuptan seçmen alamazsan eğer, yani oyunu arttırman imkansız. Ve çeşitli sebeplerle hem ekonomik hem hukuki birçok nedenle de oy kaybediyor ki geçen seçimlerden de farklı olarak daha önce AK Parti'ye oy vermiş seçmenlerin biz artık yeni bir partiye oy vermek için karar verdiğini sahada görüyoruz. Yani bu İYİ Parti olabilir, Deva Partisi olabilir.
Bu kritik aslında, bu taraf kritik. Daha önce çünkü son seçimlerden kararlı, tutkulu bir AK Parti seçmeni ile siyasete giriş yaptı. Uzunca bir süre bunu sürdürdü. Sonra giderek motivasyonda düşme söz konusu oldu. Giderek kopma eğilimi, tereddütler söz konusu oldu ama muhalefette bir alternatif göremediği noktada dönüp dolaşıp son döneme işte yine AK Parti'ye oy veriyordu. Ama artık hani sadece AK Parti'ye dönük bir kararsızlık, bir tereddüt değil, başka adresleri zikreden bir seçmenden bahsediyoruz.
Kesinlikle Gökhan Bey, artık seçmen karar vermiş. Yani ben evet önceki seçimde AK Parti'ye verdim ancak şimdi kararsızım derse bu AK Parti için bir potansiyel seçmendir. Fakat seçmen artık yani bir kısım seçmen böyle söylemiyor. Onun yerine diyor ki son seçimde verdim AK Parti'ye ancak bugün seçim olsa Deva'ya veririm, işte Geleceğe veririm ya da İYİ Parti'ye veririm gibi karar vermiş. Bu da AK Parti'nin işte neden %40 artı 1 gibi seçenekleri değerlendirdiğini bize gösteriyor.
Yüzde kaç bu toplam, yani hangi partiye gittiğinden bağımsız olarak AK Parti'ye oy verdim ama şimdi artık vermeyeceğim, A, B, C'ye oy vereceğim diye zikreden toplam yüzde kaç? Ona dair bir veri var mı? Yani ona baktınız mı daha doğrusu?
Yani şey yok, onu şu anda net olarak bilmiyorum ama %5 civarı bir seçmen var kararını vermiş olan.
Net.
Tabii.
Çok ciddi bir rakam aslında ki bugüne kadar Erdoğan tüm seçimlerini kararsız seçmenin son bir hafta, iki haftadaki değişimler üzerine kurmuştur.
Çok ciddi.
Keza 2018 seçimlerinde, 2019 seçimlerinde defalarca sizlerle yayın yaptık diğer anket firmalarıyla. Ama kararsızların şimdiden karar veriyor olması artık AKP için yeni bir politik manevra alanı yok diyebilir miyiz?
Yani AK Parti için her zaman manevra alanı vardır. Ben buna inanıyorum çünkü Erdoğan yani siyasi olarak müthiş başarılı hamleler yapıp iktidarını korumayı bunca yıl başardı. Şimdi başarısını göz ardı etmeyelim. Erdoğan müthiş bir başarı örneğidir aslında. AK Parti siyaseti iktidarda kalma açısından büyük bir başarı örneğidir.
Fakat yani bugünkü gidişle herhangi bir toparlama durumunun ben mümkün olacağını düşünmüyorum. Çünkü sokakta biz hani seçmenlerle birebir görüşüyoruz, kahvelerde konuşuyoruz, iş yerlerini ziyaret ediyoruz. Seçmenler bize böyle akademik dille konuşmuyorlar. Yani açık açık ne düşünüyorsa söylüyorlar orada. Diyor ki yani şunu söylediğine bak, biz açız diyoruz, biz işimiz yok diyoruz. Ancak o bize hala işte karşı taraftakiler kötü, biz iyiyiz gibi bir algıyla oy istemeye çalışıyor. Yani bunun artık belli bir kısım seçmende karşılığı yok. Diğer AK Parti'nin kalan kemik seçmeni çok sadık. Bu 25 civarı bir seçmen. Kulaklarını her şeye kapamış, hiçbir şey. Aslında muhalif seçmenlerden de sık duyduğum bir şey işte. Bakın bu da oldu, AK Parti bitti, şu da oldu, AK Parti bitti gibi çeşitli şeyler duyuyoruz. Öyle olmuyor. Çünkü seçmen bağlı partisine ve sizin bahsettiğiniz muhalefetin dile getirdiği şeyleri duymuyorlar bile. Onlar televizyon ekranlarına bakıp şunu duyuyorlar. İşte CHP'de yine tartışma var. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Yani sanki sürekli bu tarafta, muhalefet tarafında bir aksiyon, bir olumsuzluk var gibi bir yayın politikaları var. Ki seçmen o, yani bu bahsettiğim kemik seçmen için de bu harika bir olay, çünkü zaten istedikleri bu. Bunu duymak istiyorlar.
Kadir Bey, araya giriyorum ama değerli izleyiciler, Gökhan Biçici bugün Ankara'da ama birazdan İstanbul'a hareket edecek. Yayınımıza 15 dakika 20 dakika bizi kırmadığı için katılacak. Son bir sorunu alalım Gökhan. Arkasından seni İstanbul'a arkadaşlarımız yolcu etsinler.
İstanbul'a doğru uğurlayın beni.
Reji arkadaşımız, <laughs> rejideki arkadaşlarımız.
Hem bu da kendi üslubumuzca bir tebrik ziyareti olmuş oldu. Hani kapıda <laughs> stüdyoya bizzat yayına katılarak bir 15-20 dakikada olsa şu şeyi merak ettim sadece.
Evet, tabii gazeteci gazeteciye bu şekilde ancak tebrik edebilir.
Şimdi %3.2 diğer var.
Evet.
Bu az bir rakam değil %3.2 bu arada. Bunu şöyle bir ayrıştırırsak ne görüyorsunuz? Mesela İnce'nin, <clears throat> Muharrem İnce'nin çıkışı karşılık buldu mu?
Yani
Sarıgül çok karikatürize biçimde yansıyor ama bir karşılığı var mı? Yine Türkiye İşçi Partisi merak ediyorum. Herhangi bir şekilde karşınıza çıkmaya başladı mı sahada?
çok güzel bir yerden sordunuz. Şimdi net rakamları veremem ama o 3.2'nin içerisinde en güçlü olarak Muharrem İnce, Gelecek Partisi ve TİP var. Bu TİP anketlerde artık az az çıkmaya başladı ki yani çok takdir ediliyor TİP.
Anketlerde çıkıyor değil mi artık?
Normalde ben TİP'in isminin duyulmayacağını, işte hani çok küçük bir parti olarak kalacağını düşünmüştüm. Ancak yani hem lider Erkan Baş çok başarılı siyaset, hem de partideki milletvekilleri çok başarılı siyaset yapıyorlar. Halk tarafından takdir görüyorlar. Cesur çıkışlar yapıyorlar. İnsanlar bunları duymak istiyor artık. Bu yüzden de sahada karşılığı var. Önümüzdeki dönemde hepimizi şaşırtacak şekilde bir yükselişte olabilir TİP'te.
İlave soru hani tamamlayayım da Memleket Partisi Muharrem İnce sonuçta bir önceki Cumhurbaşkanı adayı. Bugün Türkiye'de 16 milyon kişinin oyunu almış bir kişiden bahsediyoruz. Yeni bir parti kuruyor ama şimdi yani bu anketlerde diğerleri içerisinde gösteriliyor.
Yani şöyle bir durum var. Muharrem İnce başarılı bir siyasetçi, siyasetçi olarak ve zeki birisi. Ancak bugün gelinen noktada Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı yapıldıktan sonra siyasetin dışına itildi. Yani artık sen siyaset yapma dediler. Halbuki İnce çok zeki, pratik zekalı ve siyasi üslubu çok halk tarafından da beğenilen birisi. Şimdi bu böyle bir durumda siyasetin dışına itilmişken Muharrem İnce yeni bir parti kurdu. Ancak seçmende bir güvensizlik var. Muharrem İnce'ye sempati çok daha yüksek. Fakat oy oranı olarak yeterince potansiyelini göremiyor bence. Çünkü muhalif seçmende oylarımız parçalanır, AK Parti yeniden iktidar olur gibi bir endişe var. Biz daha geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda yaptığımız bir ankette Memleket Partisi'nin yüzde sanırım 1.2 ile bu parti sıralamasına girdiğini görmüştük. Bu da yani gözlemlerimiz şu şekilde: Memleket Partisi'nin alacağı oylar, ben Muharrem İnce'nin partisine oy vereceğim diyen kitle daha çok büyük şehirlerde yaşayan ve yani muhalif kitle. Ancak dediğim gibi onlar hem İnce'yi beğeniyorlar hem de bir taraftan da korkuyorlar ki bizim oyumuz parçalanacak, bölünecek ve AK Parti yeniden iktidarı alacak. Bu endişeyle potansiyelini yansıtamadığını düşünüyorum.
Ben aslında şunu sormak istiyorum. Dünden beri Ankara siyasetinde kulislerinde aslında hepimizin bildiği ama somutlaşmaya başladığı 6 siyasi partinin görüşmesi. İşte Deva Partisi, Gelecek Partisi, Memleket diyorum, CHP, İYİ Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi. Yani Millet İttifakı'na iki yeni parti ilavesi konuşuluyor.
Bu anketlere yansıması nasıl olacak? Çünkü herkes geçmişi konuşması kolay. Gelecekte nasıl bir ivme yaratır mı? Sonuçta bir sinerjiden bahsedebilir miyiz muhalefet adına?
Kesinlikle bahsedebiliriz. Çünkü zaten size söylüyorum ya, kutuplaşma politikası artık AK Parti'nin hani kırılma noktasıdır. Bu saatten sonra AK Parti halen buna devam ederse muhalefet tarafında yapılan bu olumlu görüşler, bu görüşmeler, pozitif görüşmeler, düşmanlığı ortadan kaldırma gibi hamleler mutlaka ki karşılık bulacaktır. Çünkü seçmen bıkmış durumda. Yani kavgadan bıkmış, gerilimden bıkmış. Ülke olarak hani şöyle oh diye bir arkamıza yaslanıp rahat bir gün geçiremiyoruz. Sürekli bir gündemde stres yaratacak konular görüyoruz.
Tabii izleyicilerimizden gelen sorulardan birisi. Yani sonuçta Millet İttifakı büyüyor. Biraz önceki bahsettiğiniz konuya baktığımızda. Muhalefetin oyları yükseliyor. Cumhur İttifakı'nın oyları da düşüyor. İki tane parti var. Aslında birbirine güvenmeyen, zoraki nikahlı iki partiden bahsediyoruz. AKP bir yanda, MHP bir yanda.
Evet.
AKP-MHP ittifakı biter mi?
AKP-MHP ittifakının pek biteceğini düşünmüyorum. Çünkü her ikisi de birbirinden güç alıyor. Yani diğer alternatife bakarsak eğer, şimdi öncelikle AK Parti'nin amacı iktidarda kalmak. Yani ben vatandaşıma daha iyi hizmet vereyimden ziyade ben iktidarımı koruyayım diye bir çalışması var ve devletin bütün kurumlarını da bu amaçla kullanıyorlar. <clears throat> Yani bir algı oluşturma amacıyla kullanıyorlar. Özür dilerim, soru neydi Gökhan?
AKP-MHP ittifakının bitmesi ihtimali. <laughs>
<laughs> Tamam. AK Parti MHP ittifakı bitmez. Çünkü AK Parti'nin diğer alternatifi HDP olmalı. Çünkü İYİ Parti'yi çekemez yanına. Yani bu konuda da çok fazla soru duyuyorum. Bir kere daha ben söyleyeyim. Meral Akşener İYİ Parti'yi kurmadan evvel Erdoğan Meral Akşener'e bakanlık teklif etti. Dedi ki parti kurma, gel seni bakan yapalım. Fakat
Bir dakika şimdi Kadir Bey, ben burada araya gireceğim. Ben bu iddiayı Ankara kulislerinde çok defa duydum.
evet.
Siz buna Meral Hanım'a yakın bir isimsiniz. Keza kamuoyunda İYİ Parti'ye yakın, İYİ Parti'nin işlerini yapan bir firma olarak da tanınıyorsunuz. Hoş, bu cümle çok kabul edilebilir bir cümle değil anketçiler için ama bunu Meral Hanım'dan duydunuz mu ya da yakınlarından?
Hayır. Hayır, bu kulis. Ancak şunu da biliyorum. Ali Babacan'a da bakanlık teklif edildi. Şimdi bu muhalefetin birazcık kendine güvensizliği, çekimserliği, sürekli bunu dile getiriyorlar. Şimdi şeyi de söylüyorlar. İşte Ali Babacan da AK Parti'ye katılır mı, gider mi? Gitmez bu insanlar. Yani ne Meral Akşener gider ne de Ali Babacan. Çünkü Babacan'a da, ki kamuoyu da bunu biliyor sanırım. Yani bu, evet, Ali Babacan'ın ağzından duymadık ama Parti kurma, gel sana bakanlık verelim diye Ali Babacan'a da teklif ettiler. Gitmedi Ali Babacan. Yani bu saatten sonra artık muhalefet güçlenmiş. Seçimleri kazanacağı kesinleşmiş. Hiç kimse kaybeden tarafa gidip eklemlenmez.
Tam doğru o zaman şu soruyu soralım. Ki bu da bir anketçi yakalamışken sormamız gerekiyor ama izleyicilerimize güzel bir haber vereyim. <clears throat> Arkadaşlar Kadir Bey malum Ankara'da, biz de Ankara'dayız. Kemal Ankara'da olmadığı için diyoruz yani bu boşluğu dolduran diyoruz sık sık. Tabii Kemal yayınlarımız da devam edecek. Aramızdaki bağlarda bir sorun yok arkadaşlar. Yanlış algılaşılma olmasın. İzleyicilerimiz duygusal davranıyorlar Kemal niye yayına çıkmayınca. Tabii Kemal ile Kadir de yakın arkadaş olduğu için bu espri yapıyorum. Yanlış anlaşılma da olmasın. Kadir Bey sık sık yani haftada 2-3 gün yayınlarımıza katılacak. Hatta diğer müjdemizi verelim mi Kadir Bey? Çözüm ortaklığı projemizi.
Lütfen.
<laughs> Arkadaşlar 1 Ekim'den itibaren sizlere daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Fokus raporlama projemiz var diye. Katıl abonelerimize öncelikle özel ama sonra kamuoyuna da açık olarak deklar edeceğimiz raporlamalara başlıyoruz. Bu raporlamalara özgü Türkiye'de spesifik anket çalışmalarını 23 derece PR araştırma ile birlikte yapacak. Kadir Bey'le bugün bunun protokolünü de yaptık. Katıl abonelerimize bu müjdeyi de şimdiden vermek istiyorum. Katılarak da destek olursanız hiç de hayır demeyeceğiz. Bu çalışmaları finanse etmemiz açısından. Kadir Bey siz ne diyorsunuz? Fokus raporlama Türkiye'de tutar mı?
Kesinlikle tutar. Hatta buna ihtiyaç var. Bu konuda da biz hani PR Akademi ekibi olarak da size destek vereceğimiz için ve hani sesimizi de daha fazla duyurabileceğimiz için çok memnunuz bu konuda.
Peki anketi yakalamışken soralım. Erken seçim ne zaman?
2022 erken seçimin konuşulduğu tarih. Bana sorarsanız erken seçim olur mu? İşte bu Erdoğan'ın adaylık sorunu, anayasadaki işte Erdoğan'a göre sorun yeniden aday olamaması nedeniyle mecburen bir erken seçime gidilecek. Çünkü hani şöyle olmaz bana göre. Çünkü daha önce benzeri şeyler oldu ama yani seçime gidiyoruz, işte üçüncü defa aday olamazsın. Hayır canım olurum deyip gidemez. <laughs> <laughs> Yani bunu bize kabul ettirmemesi lazım en azından. Bu yüzden erken seçime gidilecek. Erken seçime yani konuşulan tarihler var. Ben tarih vermek istemiyorum ama 2022 içerisinde olduğu söyleniyor. Fakat ne erken seçimde ne de normal 2023 seçimlerinde Erdoğan adayı olsun olmasın kaybediyorlar.
Şimdi şu soruyu da sorayım. Bugünkü yayınımızı 30 dakikayla sınırlandıralım. Bir de stüdyomuz tabii yeni açıldığı için konuklarımız var. Aslında arkadaşlarım da söyleyeyim. Ayhan Bilgen şu anda önemli misafirimiz oldu. Biraz önce o da ofisimize geldi. Sağ olsun sadece medyanın değil, bağımsız gazeteciliğin değil, aynı zamanda siyasetin de merkezi haline geliyor Ankara ofisimiz. Siyasi Partiler Kanunu ve Seçim Kanunu meclis gündeminde. Şimdi 1 Ekim'de meclis açılacak. Çok bir şey kalmadı. İşte 10 gün sonra meclis açılıyor.
Evet.
Ekim'de ne bekliyorsun?
<clears throat> Yani Aslında şu, yani AK Parti oyları düştüğü kadar siyasi seçim sistemleri üzerinde oynama yapacak. Yani iktidarı mutlaka korumak istiyor fakat koruyamayacağının bence farkında. Bunlar birazcık boş hamleler, yani umut vaat ediyor fakat pek de ben geleceği olan, pek de fayda sağlayacak hamleler olduğunu düşünmüyorum. Yani %40 artı 1'e mi düşürecekler? Yani ne yapabilirler ki? <laughs> Yani bu saatten sonra AK Parti'nin kurtarırı yok. Yani şu anlamda yok. Seçmene gerçekleri söylemediği sürece, seçmenin gerçeğine adım atmadığı sürece yeniden seçmenleri kendi tarafına çekmesi çok zor. Çünkü ekonomi kötü ama kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar ekonominin kötü olduğunu. Ekonomimiz uçuyor diyorlar.
Çok teşekkürler Kadir Bey. Ben işin doğrusu bugün yayınımızı biraz kısa tutalım dedik. Çünkü üçlü ve ikili denemelerimizi de aslında yapıyoruz. Bunlar aslında bir Ar-Ge yayınları. Ama ayağının tozuyla resmen bir anketi açıklattık sana. Bunu da başardık yani.
Evet.
<laughs> İşin esprisi bir yana, izleyicilerimiz bizim samimiyetimizden asla şüphe olmasın. Ama Kadir değerli verdiğimiz bir arkadaşımızdır, dostumuzdur. Sağ olsun bugün bizleri de güzel bir yayın sürprizi yaptı.
Yani yarın anketimiz yayınlanacak, açıklanacak. Daha sonra da bu anketi detaylı olarak bir değerlendiririz.
Zaten Kadir seni sürekli yayını alacağız artık. Yani Ankara'da Kemal'le uzaktan bağlanacağız.
Yani komşuyuz, <laughs> evet.
Seninle bu stüdyodan bağlanacağız. Hatta üçlü yapalım yayınları bazen.
Çok sevinirim gerçekten.
Aynen. Artık teknik olanaklarımız yetiyor. Tabii izleyicilerimiz şunu da bilsin. Bugün bir masada yapıyoruz. Toplantı masamızda yapıyoruz. Ama yarın eğer mobilyacımız 42 gündür verdiği sözü tutarsa stüdyo masamızda <laughs> yapacağız tabii arkadaşlar. Bugün yarın, bugün yarın Ankara'da esnaflarla uğraşmak da güzel diyelim ya. Onlar yurdumuzun esnafları. Hepsini de ne diyelim bu pandemi sürecinde gerçekten zor süreçten geçtiler. Ama işin esprisi bir yana arkadaşlar. Ben kapanışı yapıyorum yavaş yavaş. Kadir Bey, ekleyecek bir şeyiniz var mı?
Yok, lütfen.
<laughs> Bu yayınlar bağımsız gazetecilik yayınları arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlemişsiniz, bir sorumluluk almak isterseniz öncelikle abone olmanızı isteyeceğiz. Ekranınızın sağ alt tarafında. Videomuzu beğenelim. Beğenmek sizce ocu bucu şucu yapmıyor. Paylaşalım. Paylaşalım ki sesimiz daha çok duyulsun. Bir de katıl butonumuz aktifleşti arkadaşlar. Katıl butonumuza basarsanız işte bahsettik fokus raporlamaya çok güçlü giriyoruz. Yani çözüm ortaklarımızla giriyoruz. Mesela size özel anketler, kişiye özel anketlerden bahsedeceğiz artık. Ve bunu piar araştırmayla ortak 23 derece ortak yapacak. Siyasi anketlerimizi yine Avrasya Anket'te çalışmalarımızı ortak yürüteceğiz. Kısacası birlikte güçlüyüz, birlikte büyüyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Gece 23.00'da görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.